Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Ee, bugün evde bol yeşilliğim vardı. Bugün dedim birazcık kısır yapayım. Ee, nasıl yaparım? Ee, ne hangi malzemeler gerekli? Ve şöyle az yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir su bardağından şöyle şunu az şöyle çekelim. Şöyle bir su bardağı e, bulgurdan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir su bardağı bulgurdan yapmayı düşünüyorum. Ee, nasıl yapıyorum? Ee, tenceremin altını yakayım. Ben bu e, kavurma işlemini ilk defa yapacağım arkadaşlar. Ben genelde çiğ olarak yapıyordum. Sonra bir arkadaşımda gördüm ve bazı arkadaşlarda da gördüm. Dedim ben de deneyeyim bakalım. Yani yedim, beğendim, hoşuma gitti. E, fakat dedim ben de yapayım. Çok az mı olur acaba? Bir bardaktan da. Ama şöyle arkadaşlar, bir su bardağı bulgur. Evet, şöyle yağımızı koyuyoruz tenceremize. Şöyle. Çok yağlı yapmak da istemiyorum. Tencerenin dibini döşeyecek kadar yağ koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım e, çay bardağı yağ koydum tencereme. E, şöyle biber salçası, domates salçası. Onları önden kavuruyoruz. Şöyle şeye bağlı bakacağım. Bir kaşık e, biber salçası, bir kaşık da domates salçası koyuyorum arkadaşlar. Salçayı şöyle kavuruyorum.
Her zaman çok yaptığım için bu biraz bana şey geliyor ama az geliyor ama her şeyi e, az yapmaya çalışacağım. Ramazan'da malum biliyorsunuz. Onu yapayım, bunu yapayım. İstediklerini yapmaya çalışıyorsunuz. Bir sürü çoğalıyor yani. Mübarek bereketiyle geliyor tabii ki. Ben şu salçamın birazını alacağım. Gözüme çok geldi. Sonra bakacağım ki duruma göre. Şöyle kavurdum salçamı. Şimdi bulgurumu ilave ediyorum. Evet. Bulgurumu da koydum. Şimdi bulguru birazcık kavuruyoruz böyle salçasıyla birlikte. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle kavuruyoruz salçasıyla birlikte. Evet. Şimdi bir e, su bardağı ben buna bulgur koyduysam suyunu da e, daha az koymam lazım ki böyle tane tane olsun. Çok koyarsam çok şey olur, pişer. Bunu biraz böyle kavuracağım. Şöyle yarım sıcak su koyacağız tabii ki arkadaşlar. Şöyle sıcak su. Şöyle sıcak su burada dursun. Biraz kavurayım. İyice özleşsin salçayla. Evet. Şöyle içine biraz tuz da atayım bence. Tuzunu da içine çeker salça, bulgur. Böyle bir kaşık atayım. Evet arkadaşlar. Tuzunu da şöyle karıştırıyorum. Altını kapatıyorum ben bunu. Şöyle. Ben kamerayı yakına çekeceğim ama e, buhar oluyor kamerası. O yüzden şöyle yapıyoruz. Buharlaşınca iyi olmuyor arkadaşlar.
Ben bunu böyle şimdi demlenmeye bırakacağım. Evet. Tamam. Bunun kapağını kapatacağım. Böyle de bu çeksin suyunu. E, limonumuz var. Şöyle. Şimdi içine neler koyuyoruz bu kısırın? Şöyle marulumuz. Şunu şöyle alalım. Marulumuz var arkadaşlar. Şöyle kıvırcık. Onu kesiyorum. Küçük küçük kesmem gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kesmeye devam ediyorum. Tasımı şöyle iteyim. Evet arkadaşlar, şöyle bakacağım bulgurumun şeyine göre. Bir küçük demet e, marulum vardı benim. Yani toplamı hepsi bu. E, onları doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle ince ince doğramaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Kısır güzel oluyor. İçinde yeşillikleri bol. Ben e, bir de yeşilliği bol seviyorum arkadaşlar. İçinde yeşilliği bol olacak. Sade bulgur. Yani bulgur bazısı öyle seviyor. Bulgurunu daha yoğun koyuyor. Ben yeşilliğini daha çok sevdiğim için bol yeşilliği yaparım her zaman. Fazlası da o iyi olmaz tabii ki. Şimdi kıydıklarımı şöyle sıkıyorum ve koyuyorum. Evet. Tasımın içine koydum böyle. Şöyle az indireyim ben bunu. Doğrarken görün beni. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ben soğan doğrayacağım. Dediğim gibi şöyle. Şöyle.
Şimdi bu soğanımı da ince ince doğramak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle ince ince doğruyorum. Fazla da ince yapamıyorum ama yaptığım kadarıyla siz nasıl isterseniz, herkesin damak zevkine bağlı, damak tadına bağlı. Nasıl yapar, nasıl yer? Ev hal, halkının isteğine göre genelde olur böyle şeyler. Evet arkadaşlar, şöyle ince ince doğruyorum. Soğanı da çok seviyoruz. Şöyle. Şunlar kaldı. Şunları koyayım öyle. Evet, soğanımızı da şöyle alıyoruz. Bir sıkıyorum. Sonra kabımın içine koyuyorum. Az yapacağım için arkadaşlar az koymaya çalışıyorum. Bir bulgur da gelince daha çok çoğalacak. O yüzden şimdi içinde daha neler alabiliriz içinden. Şurada e, ben bunları hepsini yıkadım, kaldırdım arkadaşlar. Maydanozum var. Şunları keseyim baş taraflarına. Evet arkadaşlar, böyle maydanozumu da alayım. Evet, maydanozumun içinden biraz kopartayım. Çünkü yıkadım, öylece koydum ki suları süzülsün diye. Maydanozunu da bol severim. Evet, onu da böyle bırakıyoruz. Maydanozumuzu da alıyoruz. Şöyle ince ince doğramaya başlıyoruz. Ama önce şu büyük dallarını alalım. Bazı büyük dalları çıkartalım.
Evet, şöyle bazılarının uçları öyle sarı gibi duruyor ama taze yani. Şöyle maydanoz, tere. Evet arkadaşlar, tere vardı bir de elimizde. Şöyle şurada tere katıyorum biraz da. Yani evde ne varsa. E, ben şeyi de seviyorum aslında, dereotunu da, ama e, evde yemeyen olunca biraz sınırlı yapıyorsun bazı şeyleri. E, dereotu da katabilirsiniz. Dediğim gibi isteğe bağlı. Evet. Böyle ince ince kıymaya çalışıyorum. Ee, kısırda önemli olan tabii ki baharatı da çok önemli arkadaşlar. Baharat da çok önemli. İçine koyduğunuz baharatlar. Evet, maydanozumuzu da koyduk içine. Dediğim gibi ben bol sevdiğim için arkadaşlar her şeyi bol bol koyuyorum. Bazen yemekleri de bol bol yapıyorum. İyi olmuyor o zaman. Yenilip artılınca olmuyor yani. Evet, tahtamızı şöyle bir sudan geçireyim ben. Şeyi beklerken. Şimdi bulgurumuzu açacağız inşallah. Bakacağız. Suyunu çekmiş mi? Bir de bol e, limonlu severim ben arkadaşlar. Nar ekşisi de konuluyor ama nar ekşisini ben pek kullanmadığım için <coughs> güzel oluyor aslında.
Evet. Bir yandan limonumu falan şöyle büyükçe bir limonum var. Onu hazırlayayım. Sıkayım suyunu. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı çekirdekliymiş limonumuz. Diğerini de sıkayım. Evet. Limonum suluymuş, güzel. Şöyle limon suyum arkadaşlar. Şunları alalım. Şöyle. Şimdi limon suyunu limon suyunun içerisine birazcık ben has zeytinyağı katacağım. Şimdi yağ koydun diyeceksiniz ama zeytinyağının yeri başka, yeşillik için koymak istiyorum. Ee, tuz ekliyorum biraz. Şöyle karıştıralım. Şöyle sosunu. Bir yarım tatlı kaşığı diyelim arkadaşlar. E, tuz koydum. Zeytinyağını da e, bir yemek kaşığı kadar koydum içerisine. Bu şey kısırın sosu bu arkadaşlar. Kısırın sosunu yaptım, hazırladım. Baharatlarını da yine birlikte katacağız. Evet, şöyle alalım tasımızı. Doğradığım e, yeşilliklerimi şöyle şöyle alayım. Bunlar orada dursun. Ben şöyle alayım. Evet. Şimdi bakıyorum bulgurum ne durumda. Kısırlık bulgurum ne durumda? Şimdi ilk bir karıştıralım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım şöyle bir iyi bir karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Görünüş çok güzel. Bunun biraz soğuması gerekiyor tabii ki. Soğutmamız lazım. Şöyle biraz daha yaklaştırayım ben tencereme.
Heh, içi görünsün. Şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ben onu karıştırarak topak olmuşlar. Onları açıyorum böyle karıştırarak. Gerçi yeşilliğin içine girince o daha şey olacak da. Çok güzel olmuş rengi falan. Çok yani kırmızı severim ben böyle. Hepsi tam şey geldi. Ee, bir bardak e, yeterli geldi benim için arkadaşlar. Yani fazlası dediğim gibi fazla yapmak istemiyordum bugün. Çünkü diğer yemeklerim var. Evet, şöyle güzel bir karıştırdık. Başka bir kaba alıp da soğutayım ben bunu biraz daha. Tencerede çünkü sıcak. Bakayım. Neyse şöyle kaşık alayım ben. Şuradan. Şöyle bakayım. Ha, ılık. Ilımış. Fazla çok sıcak değil. Şimdi baharatlarını atayım ben tencereye. Şöyle beşi bir yerde denilen bir baharat var. Ben çok seviyorum kokusunu. Şöyle bir çay kaşığı arkadaşlar. Şöyle tencereye atıyorum. Şöyle acı fazla yiyemiyoruz. Yine bir çay kaşığı pul biber atıyorum. Evet arkadaşlar. Naneyi biraz atabilirim. Şöyle bir çay kaşığı nane. Hatta bir buçuk çay kaşığı atıyorum naneyi. Sonra karabiber, kimyon atıyorum. Pardon. Fazla acı olmasın. Karabiber, pul biber attığım için. Şöyle de kimyon atıyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum şimdi tenceremi. Ee, baharatlar da karışsın bulgurla birlikte. Şimdi biraz yeşilliklerime ben şu sosumdan döküyorum önden ki yeşilliklere ekşilik şey geçsin diye. Karıştırıyorum şimdi bunları. Harmanlıyorum. Şimdi öyle alt üst.
Yeşil nane falan da doğranır arkadaşlar ama ben kurusunu içine koyduğum için şöyle karıştırıyorum. Evet, bunu karıştırdık şeyle birlikte. Şimdi bunu döküyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz beri çekeyim. Evet. Tane tane oldu bulgurlar. Çok güzel oldu. Evet. Evet. Şöyle kısırımız şöyle oldu. Evet arkadaşlar. Kısırımız şöyle bir karıştıralım. Limon suyunu da dökeceğim tekrar. Şöyle. İyice karışması lazım. Evet, son olan ekşi suyumu, yani limon suyunu, yağ, işte tuzu, hepsini onları da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Ee, bir bardak bulgurdan dedim az yapacağım demiştim. Tam istediğim kadar yani şeyi tuttu. Göz kararım. Az az olsun dedim. Yeşilliği bol görünsün dedim. Aynen böyle arkadaşlar. Böyle güzel bir kısır oldu. Şimdi ben size servisini yapayım onun. Evet arkadaşlar. Şöyle bir görselde olması lazım tabii ki, değil mi ama? Şöyle bir kase hazırlayıp sunumunu da yapmak gerek. Oo, tam istediğim kıvamda. Çok güzel oldu. Evet, bakalım. İnşallah düzgün çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bol yeşillikli bir kısır oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kısırım böyle oldu. Evet arkadaşlar. Böyle yanına da bunu alalım, böyle dursun ortada. Bunu alalım, böyle dursun. Yanına da arkadaşlar şöyle size bir sunum yapacağım. Ee, Evet arkadaşlar. Yanına da şöyle bir lahana turşusu koyuyorum. Ve bize akşama afiyet olsun diyorum. Ee, kısırın yanında turşu da gider arkadaşlar. Şöyle lahana turşu. Şöyle kısır. Şöyle. Evet arkadaşlar. Benim kısırım böyle oldu. Bol yeşillikli kısır. Yanına da lahana turşusu çıkarttım şöyle. Ee, çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de yapın. Beğendiyseniz e, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.